Hepinize arkadaşlar, bugün sizler ile birlikte yeni YouTube'a başlayanlar için ekipman tavsiyeleri. Bu ekipmanların bütün paranın toplamı 380 lira. İlk olarak Logitech C310 siyah HD webcam. Güzel HD 720p çekimler yapmamızı sağlıyor. Tavsiye ederim yani. Ama böyle daha iyi bir şey istiyorsanız C920'ye bakabilirsiniz, alabilirsiniz. İkinci olarak da Snopy SN330M siyah masaüstü mikrofonu. Bu da güzel, size en azından biraz yardımı olacak. Yani tavsiye ederim. Üçüncü ürünümüz Everest SGM x7 kablolu oyuncu mouse. Su. Bu da güzel bir şey. Güzel bir ekipman. Tavsiye ederim. Güzel. Birkaç arkadaşım kullanıyor. Tavsiye ederim yani. Dördüncü olarak da Snopy Rampage SNR 7 siyah oyuncu mikrofon kulaklığı. Oyuncular için yani ucuz güzel bir şey istiyorsanız tavsiye ederim. 69 lira bir fiyatı var. Diğeri ise Everest Rampage KBR 02 beyaz kırmızı USB medya makrolu klavye. Bu da güzel. Makrolu. Tavsiye ederim. Videomuz buraya kadardı arkadaşlar. Beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Diğerki videoda ne yapmamı söylemek için yorum da atın. Hoşça kalın.